Fonksiyonlarda grafik çizimi. Şimdi arkadaşlar doğrusal fonksiyon dediğim şey fx eşittir ax artı b. Yani biz bunu bir diğer deyişle arkadaşlar y eşittir ax artı b diye çize, yazarız. Şimdi burada a dediğim şey y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısını arkadaşlar biz ne diyoruz? Eğim. Onu da m ile gösteriyoruz. Eğim demek arkadaşlar ben bir doğru çizdiğim zaman bu dikey kenar bölü yatay kenar. Ama benim doğrum böyle sola yatıksa eğimim negatiftir. Arkadaşlar geldim, doğrum eğer ki bu şekilde sağa yatıksa eğimim pozitiftir. Şimdi bu bana eğimi veriyor ya arkadaşlar. Ben buradan mesela grafiği nasıl çizeceğim? Bir x'e sıfır vereceğim. Bak x'e sıfır verip y'yi buldum. A çarpı sıfır artı b'den y ne geldi arkadaşlar? B. Yani benim burada fonksiyonum sıfıra b geldi. Sonra arkadaşlar bir de y'ye sıfır verip x'i bulacağım. Bak sıfır eşittir ax artı b. B'yi karşıya atarsam eksi b eşittir ax. X de ne oldu arkadaşlar? Eksi b bölü a. O zaman diyeceğim ki bak bir x eksi b bölü a'yı bulacağım arkadaşlar. Bir de y a. E, şimdi burada takribi yapıyorum. Mesela y eşittir b şurası olsun. X eşittir eksi b bölü a da burası olsun. İkisinden geçen doğru benim doğrumdur diyeceğim. Bak şimdi soruya geldim. Arkadaşlar y eşittir ne diyor? dört eksi iki x. Bak önce x'e sıfır ver. Şimdi x'e sıfır verirsen y eşittir dört eksi iki çarpı sıfır. Bu da ne oldu arkadaşlar? dört eksi sıfırdan dört. Şimdi ben x'e sıfır verdiğimde y ne geldi arkadaşlar? dört geldi. O zaman bu hangi nokta? sıfıra dört noktası. Sonra götür y'ye sıfır ver. Arkadaşlar y'ye sıfır verirsem y dediğim şey fx aslında. Bak sıfır eşittir dört eksi iki x. Buradan arkadaşlar iki x eşittir dört. X de ne geldi? iki geldi. O zaman bu da neymiş arkadaşlar? ikiye sıfırmış değil mi? X'i iki, y'si sıfır. Bak sonra koordinat eksenine yerleştiriyorum. Şimdi sıfıra dört. Arkadaşlar sıfıra dört y ekseni üzerindeki dört noktası. ikiye sıfır y'si yok bu sefer, x ekseni üzerindeki iki noktası. Bak bu ikisinden geçen doğru benim grafiğim olur arkadaşlar dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemiştik daha önce. Y eşittir mx artı n. X'i yalnız, y'yi yalnız bıraktığımda eğim x'in katsayısı benim eğimimdi. Bu eğim arkadaşlar sıfırdan büyükse benim fonksiyonum artandı. Eğim arkadaşlar sıfırdan küçükse doğrusal fonksiyonlara böyle bakıyordum. Benim fonksiyonum arkadaşlar azalandı. Başka da bir şey bilmeme gerek yok. Eğim sıfırdan büyükse fonksiyonum sağa yatıktı. Eğim sıfırdan küçükse fonksiyonum arkadaşlar bu sefer sola yatıktı. Bak geçtim burayı. Fonksiyonların grafiklerini çiz. Bak şimdi şu ne demek arkadaşlar? Y eşittir eksi iki x demek. Bak hocam o zaman burada x'e sıfır verirsem y eşittir eksi iki çarpı sıfırdan ne bulursun? sıfır. Y'ye sıfır verirsen bu sefer x eşittir. Arkadaşlar şöyle mi oldu? sıfır eşittir eksi iki x. E buradan her iki tarafı eksi ikiye bölersen x sıfır. Bak her iki durumda da sen sıfıra sıfır noktasını buldun. O zaman bu orijinden geçecek ama bak eğim nasıl arkadaşlar? Y'yi yalnız bırak, x'in katsayısı negatif. Yani eğimim negatif. O zaman sola yatık olacak ve orijinden geçecek. Bak doğrum şudur.
Ya da burada şunu da yapabilirsin. sıfıra sıfır buldun ya, sonra götür x'e bir ver mesela. Hocam x bir iken y eşittir eksi iki çarpı birden y eksi iki. O zaman bunun bir diğer noktası bir eksi ikiymiş. Bak şimdi çiziyorum. Şimdi bir sıfıra sıfır yakaladım. Bir de bire eksi iki. Bak şurası bir olsun. bir verince eksi iki. Şurası da eksi iki. Bak şunu şu iki nokta. Bu iki noktadan geçen doğruyu çiz. O da şudur işte arkadaşlar. Bak yx eşittir üç x. Bu ne demek arkadaşlar? Y eşittir üç x demek. Bak x'e sıfır verirsem y eşittir üç çarpı sıfırdan e, y'si de sıfır geldi. Yani burası arkadaşlar sıfıra sıfır noktası. Bir daha y'ye sıfır vermenin anlamı yok. Çünkü y sıfır iken x sıfırmış gördük. O zaman bak x'in katsayısı pozitif. Dolayısıyla benim eğimim pozitif. Dolayısıyla doğrum sağ yatık olacak ve orijinden geçecek. Bak şurası orijin. Orijinden geçen sağ yatık doğruyu şöyle çizersin. Ya da dersin ki hocam bu y eşittir üç x'ti. Ben bir nokta daha bulayım. X'e bir verirsem y eşittir üç çarpı birden y'si üç geldi arkadaşlar. Yani bu ne oldu? bire üç oldu. Arkadaşlar o zaman geldim. Şurası sıfıra sıfır. Sonra şurası da bir desem, şurası da üç desem. Şurada ne oldu arkadaşlar? bire üç de şurası oldu. Bu ikisinden geçen bir tane doğru denklemi. Doğru grafiği. Geldim. Fonksiyonlar sabit fonksiyon. Arkadaşlar bak mesela fx eşittir iki de beş dedi ya bana. Bu ne demek? Y eşittir beş demek. Bunda x yok. O zaman bunda x yoksa y ekseni üzerindeki beşi işaretlerim. Buradan geçen x eksenine paralel bir doğru çizerim. Yarın bir günde bak x eşittir beş diyecek mesela. Bunu çiz. Bunda da y yok. O zaman x eşittir beşi çizerim, işaretlerim. X beşten geçen dik bir doğru çizerim. Şimdi geldim. Arkadaşlar bu sefer parabol. İkinci dereceden denklem parabol grafiği. Arkadaşlar şimdi parabol grafiğinde bizim bilmemiz gereken, biz bunları parabolde yine anlatacağız. Bak y eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi diyeceğim ki öncelikle x karenin katsayısı olan a'ya baktım. A sıfırdan büyükse parabolün kolları yukarıda. A sıfırdan küçükse parabolün kolları aşağıda. Bu benim birinci durumum. İkinci durumum şu arkadaşlar. İkinci durumum bunun r'sini bulurum. R neydi? Eksi b bölü iki a. Sonra eksi b bölü iki a'yı yerine koyarım, k'yı bulurum arkadaşlar. Yani benim fonksiyonumun r'ye f r noktasını bulur. İşaretlerim burası benim tepe noktam. Burada fonksiyon dönecek. Üçüncü nokta bir dikkat edeceğin şey ise x'e sıfır ver y'yi bul. Sonra y'ye sıfır ver x'i bul. O noktaları işaretle, hepsinden geçen parabolümü çiz. Şimdi bak gel bunu sorusunda gösterelim. Arkadaşlar öncelikle geldim. X karenin katsayısı bir. Yani x karenin katsayısı a dediğim şey sıfır, bir, sıfırdan büyük. Yani pozitif. Dolayısıyla bu parabolün kollar, kollar yukarı. Şimdi o zaman parabolün kollar yukarı dedikten sonra arkadaşlar fx eşittir x kare eksi dört x eksi beş. Şimdi bak öncelikle x'e sıfır verip y'yi bulacağım. Y dediğim şey fx'ti. O zaman y eşittir sıfırın karesi eksi dört çarpı sıfır eksi beşten bak ne geldi arkadaşlar? Eksi beş. O zaman benim parabolüm sıfıra eksi beş noktasından geçiyor. Sonra arkadaşlar y'ye sıfır verip x'i bulacağım. Bak bu da ne oldu? sıfır eşittir x kare eksi dört x eksi beş. Arkadaşlar o zaman ben buraya x'e x, Burayı beşe bir eksi artı diye ayırırsam bu da şöyle mi oldu? Bak sıfır eşittir x eksi beş çarpı x artı bir. Buradan arkadaşlar ya bu sıfırdır derim ya bu sıfırdır derim. Bu sıfırsa x'in beş gelir, bu sıfırsa x'in eksi bir gelir. Bütün bu senaryoda y sıfırdı. Yani burası beşe sıfır noktası, burası ise arkadaşlar eksi bire sıfır noktası. O zaman geldim bak parabolü çiziyorum. Şimdi bak parabolün üstünde ben sıfır eksi beşi yakaladım. Diyorum ki hocam şurası sıfır eksi beş, x yok, y ekseni üzerindeki eksi beş. Sonra beşe sıfır yakaladım. Burası beş olsun, beşe sıfır x ekseni üzerinde. Şurası da eksi bir olsun. Bak o zaman şöyle bir parabol arkadaşlar benimki. Şöyle bir parabol. Bak bu parabolün tam şu döndüğü yer neydi? Tepe noktası. Tepe noktasını nasıl buldum arkadaşlar? R'si yani apsisi eksi b bölü iki a. Bu da ne oldu arkadaşlar? dört bölü bak eksi b dediğim şey e, eksi dört eksi dört eksi b dört oldu. A'sı ise bir, C'si de eksi beş. A'sı bir ise arkadaşlar burası iki, bak iki oldu. Sonra K'yı bulacağım. K dediğimde bu ikiyi yerine koy. ikinin karesi eksi dört çarpı iki eksi beş. O da arkadaşlar dört eksi sekiz eksi beşten dört eksi on üç, o da ne oldu? Eksi dokuz. Yani ne oldu arkadaşlar? Bak ikiye eksi dokuz. Lazım olursa şurası ikiymiş. Şurada iki koyunca arkadaşlar biz onu biraz yukarıda çizmişiz. Yani olsun. Yani göstermek için biraz şey oldu. Şurası da eksi dokuza gidecek aslında. Şu y ekseni kestiği yer, şu tepe noktasının gittiği yer diyecektik. Şimdi gel fonksiyonun grafiği. Arkadaşlar geldi. Bak önce x karenin katsayısı negatif. O zaman parabolün kolları aşağı doğru. Sonra arkadaşlar x'e sıfır verdim. Fx dediğim şey y, y'yi bulacağım. Y eşittir eksi sıfırın karesi artı iki çarpı sıfır eksi altı. Buradan arkadaşlar ne oldu? Y dediğim şey eksi altı. Yani benim parabolüm sıfır eksi altıdan geçiyormuş. X sıfır y eksi altı. Sonra y'ye sıfır verip x'i bulacağım. Bak sıfır eşittir eksi x kare artı iki x eksi altı. Bu x karenin katsayısı negatifken ayırmak her zaman zor gelir. Hepsini eksiyle çarp. Burası nasıl olsa sıfır ya. Burası da x kare eksi iki x artı altı olur. Şimdi arkadaşlar bak bunu ayırabilecek misin acaba? Bak bunu ayıramayacaksın. Şimdi ayıramıyorsam arkadaşlar benim delta dediğim bir şey vardı. Delta neydi arkadaşlar? Bak benim formatım ax kare artı bx artı c iken delta'nın formülü b kare eksi dört a c'ydi. Şimdi o zaman bunun b'si eksi iki, c'si altı, a'sı da bir. O zaman bak b kare yani eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı altı. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Eksi yirmi. Bak delta negatif. Ha, arkadaşlar delta negatifse fonksiyon ya hep ya x eksenin altındadır ya x eksenin üstündedir. Şimdi o zaman bir tane değer ver ve bak. Bak şimdi sıfır versene sen fonksiyonuna. F sıfırın ne gelecek? Bak şu fonksiyona dümdüz sıfır veriyorum. Eksi sıfırın karesi artı iki çarpı sıfır eksi altı. Bak f sıfırım ne geldi arkadaşlar? Eksi altı. Ha, negatif. Bir tanesi bile negatif geldiyse fonksiyon hep negatiftir. Ayrıca sıfır koyunca da eksi altıdan geçecek ya arkadaşlar. Şurası eksi altı olsun. sıfır eksi altı. O zaman benim fonksiyonum bak şöyledir. Şöyle. Peki hocam bu fonksiyon belki de böyleydi.
Belki de böyleydi. Ona nasıl karar vereceğim? Hemen ne yapacağım? R'sine bakacağım. Bak R ne arkadaşlar? Eksi b bölü iki a. Yani eksi iki bölü eksi ikiden bir. He, R'si pozitif. R dediğim şey döndüğü yerde şurasıydı. Bak o zaman ne oldu arkadaşlar? Şuymuş. Şu değilmiş. Çünkü bunun R'si arkadaşlar negatif. Dedim ve geçtim. Fonksiyonun grafiğini çiziniz. Arkadaşlar bak öncelikle katsayıya baktım pozitif. O zaman kollar yukarı. Sonra ikinci adımda arkadaşlar y'ye sıfır verdim. Bak y sıfır ise x kare eksi altı x artı dokuzu sıfıra eşitledim. Burası arkadaşlar şöyle mi? X'e x eksi üçe eksi üç. O zaman bak buradan x eksi üç çarpı x eksi üç eşittir sıfır gelir. Yani x'im üç gelir. Bir de buradan bakarsam x'im yine üç gelir. Sonra arkadaşlar x'e sıfır ver. X'e sıfır verirsen y eşittir sıfırın karesi eksi altı çarpı sıfır artı dokuz. Bak burada ne geldi? dokuz. Yani burası da sıfıra dokuzmuş. Arkadaşlar bak o zaman iki tane nokta buldum. bir sıfıra dokuzdan geçecek. Şurası dokuz. Sonra arkadaşlar üç verince sıfır olacak. Şurası üç. O zaman bak iki tane üç buldun ya. Bu neydi arkadaşlar? X eşittir üçün çift katlı kökü olduğunu gösterir. Çift katlı kökün olduğu yerde fonksiyon x eksene değer ve değdiği an geri döner. Bak burada gel değer değdiği an geri döner. Yani teğet geçer deriz biz buna. Şurası şöyle tam deyip geri dönecek arkadaşlar. Dedim ve geçtim. Şimdi geldiğim bunu söyledik arkadaşlar. Şimdi iki x kare eksi sekiz. Bak ilk birinci adım. X karenin katsayısı pozitif, kollar yukarıda. İkinci adım y'ye sıfır ver. sıfır eşittir iki x kare eksi sekiz. Buradan arkadaşlar iki x kare eşittir sekiz. Yani x kare dediğim şey dört geldi. Dolayısıyla arkadaşlar x'im artı iki olabilir. X'im eksi iki olabilir. Şimdi bu neydi? Hep sıfır noktası. ikiye sıfır ya da eksi ikiye sıfır. Tamam. Sonra arkadaşlar y'ye sıfır vereyim. Pardon, y'ye sıfır vermiştim. X'e sıfır vereyim. Bak üçüncü adım. X'e sıfır verirsem arkadaşlar y eşittir iki çarpı sıfırın karesi eksi sekiz. Y'de ne geldi arkadaşlar? Eksi sekiz. O zaman gel şimdi bir işaretle. Bak şimdi y eksi sekiz. Sonra x'im iki. Sonra x'im eksi iki. Arkadaşlar o zaman bak bir de gel benim tepe noktasına bakayım. R eşittir eksi b bölü iki a. Bak b yok değil mi bu fonksiyonda? Neydi? Ax kare artı bx artı c'ydi. Bx'in katsayısı yok. Yoksa sıfırdır. Bölü iki a. A da x karenin katsayısı yani bölü dört sıfır. O zaman R neydi arkadaşlar? Tepe noktası da dönme noktası. Yani tam eksi sekizden dönecek. O zaman şuraya kadar geldi. Tam burada geri döndü. Şöyle çizdim bu fonksiyonda. Arkadaşlar geldim. Parabollerde y bak fx eşittir fx eşittir a çarpı x kare tarzı parabollerde. Şimdi bu parabolün b'si yok değil mi? Bak normalde neydi benim parabolüm? Ax kare artı bx artı c. X'in katsayısı. R dediğim şey de arkadaşlar eksi b bölü iki a'ydı. X yoksa x'in katsayısı da yoktur yani sıfırdır. O zaman burası sıfır bölü iki a'dan tepe noktam ne geldi arkadaşlar? R dediğim şey sıfır. Yani bunların tepe noktası orijindir.
Arkadaşlar bunların tepe noktası orijin ya. Bu fonksiyonlar şöyledir. Bu fonksiyonlarda x'in, yani tam şuradan şöyle teğet geçireyim de, bu fonksiyonlarda x karenin katsayısı benim kollarımın kapalılığını ya da açıklığını belirler. Bak şimdi ona da şöyle karar veririm. Mesela bir dört x kare yapayım bunu. Bir de f eşittir x kare yapayım. Bak x'in katsayısı artmış. Şimdi burada bir koyunca dörde gider. Bak burada f birim dörttür. Burada ise arkadaşlar f birim birdir. Şimdi bak birisi bir koyunca bir olurken bak şimdi şöyle yapayım bunu. Bak bu mesela bir koyunca bir oldu. Diğeri bir koyunca dört olacak arkadaşlar. Bak birisi bu ya. O zaman diğerini kollar daha kapalıdır ki bak bir koyunca öteki dört olur. Yani x karenin katsayısı büyüdükçe pozitifteyken kollar kapanır. Negatife geçtiğinde tam tersi kollar açılır arkadaşlar dedim ve geçtim. Şimdi burada bilmemiz gereken arkadaşlar bak x küpün e, grafiğini bilin. Y eşittir x küpün grafiği şudur arkadaşlar. Şurası, şurası hem teğet gibi gelir. Bak hem teğet gibi sanki şuradan geri dönecekmiş gibi giderken bir anda keser geçer. Bu x küpün grafiği. Arkadaşlar kök x'in grafiğini bilelim. Y eşittir kök x'in grafiği budur. Hocam niye negatife geçmiyor? Çünkü kökün derecesi çift olduğu için sol tarafa geçemem. X'ler negatif olamaz. Ama bak üçüncü dereceden kök x olsaydı şurası geldim. Bu sefer arkadaşlar içerisi negatif de olabilir. E burası o zaman ne olacak? Tam te, simetrik olarak gidecek. Çünkü nasıl bir fonksiyon? Aslında tek bir fonksiyon. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya da geldim. Burada da birkaç tanesini bilelim ya. Yani bilmenizde fayda var. Şunları logaritmada falan öğreneceksiniz ama bak şu arkadaşlar şu y eşittir bir bölü x'tir değil mi? Sonra arkadaşlar bak şunu bilin. Şunu bilin. Bunlar biraz ezbere kaçacağız artık bunlarda. Bu arkadaşlar mesela y eşittir bir bölü x karedir. Hani nasıl çizildiğini de bilirsiniz ama şu an gerek yok. Bak şuna da biz arkadaşlar üstünde x olan fonksiyona y eşittir a üzeri x üstel fonksiyon diyeceğim. Arkadaşlar üstel fonksiyonda eğer ki a birden büyükse benim üstel fonksiyonum hep pozitife takılır ve böyle gider. Giderek daha da hızlı artar. Bu benim için mesela y eşittir a üzeri x'in a'sı birden pardon a'sı sıfırdan büyük halidir. Pozitif halidir. Eğer ki arkadaşlar a'sı sıfır ile bir arasındaysa şimdi sıfır ile bir arasında mesela bir bölü iki üzeri x'i düşünsene. bir verirsen bir bölü iki, iki verirsen bir bölü dört, üç verirsen bir bölü sekiz giderek azalır. Ama bu da hep pozitifte kalır. Niye? Çünkü taban pozitif arkadaşlar. Şimdi geldim. Logaritma iki tabanında x eksi üçün grafiğini çizelim diyor. Bak şimdi. Grafik çizmenin genel mantığı değer vermektir. Bak öncelikle bu içerisi sıfırdan büyük olacak. X eksi üç büyük sıfır, x büyük üç. Ben bunu üçün sağında çizmek zorundayım. Yani şöyle bir koordinat ekseni yaptım ya. Şöyle şuradan üçü işaretlerim arkadaşlar. üçün soluna geçemez bu derim. Tamam mı? Çünkü üçün soluna geçerse içerisi negatif oluyor. Sonra arkadaşlar bak bilinen değerlerden. Şimdi mesela x yerine dört versene. Şimdi burası logaritma iki tabanında bir olur. O da sıfırdır. Bak x dört iken y'si sıfır. Sonra arkadaşlar bak x yerine ne ver bu sefer? E, beş ver. Bak x yerine beş verirsen burası logaritma iki tabanında iki olur. O da nedir arkadaşlar? birdir. Bak x'e beş verdiğinde bir. Sonra arkadaşlar bak iki üstlerinden gidiyorum farkındaysan. Burayı dört yapmak için x yerine yedi ver.
Bak x yerine yedi ver. X yerine yedi verirsen arkadaşlar burası ne olur? Logaritma iki tabanında dört olur. O da logaritma iki tabanında ikinin karesinden iki çarpı logaritma iki tabanında iki. Şu zaten bir de bak iki oldu. yedi verirsen iki oluyor. Sonra arkadaşlar bak üç olması için orayı sekiz getireceğim. X yerine on bir ver. Bak x yerine on bir ver. Şimdi arkadaşlar on bir verirsem burası logaritma iki tabanında sekiz. Bu da ne yapar arkadaşlar? üç mü yapar? Y eşittir üç. Bak şimdi gel işaretle. Bak dört verirsem sıfır tam kesiyor. Sonra arkadaşlar bak beş verirsem beş verirsem hocacığım sadece şurada bire kadar gidiyor. Bak şurası. Sonra aman arkadaşlar yanlışlıkla sildik ya. Şimdi arkadaşlar geldim. Şunu tekrar hemen şuraya göstereyim. Şimdi bak şurası x eşittir üçtü. Sonra arkadaşlar şu değerleri tekrar yazayım. X büyük üçtü çünkü, değil mi? Sonra arkadaşlar demiştik ki bak x'e dört verirsem y'si bir, değil mi? Sonra arkadaşlar x'e beş verirsem, pardon dört verirsem y'si sıfır, beş verirsem y'si bir. Sonra arkadaşlar x'e kaç verdik? Ee, yedi verdik. yedi verirsem y'si iki. Sonra arkadaşlar başka ne verdik? sekiz olması için on bir verdik. Y'si bu sefer ne geldi? üç. Şimdi bak dörtte şurayı kesti. Doğru mu? Sonra arkadaşlar beş verdim. beş verirsem arkadaşlar ne geldi? Şurası bir geldi. Bak beşe bir noktası. Sonra arkadaşlar mesela şuraya azıcık gittim, yedi verdim. yedi verdiğimde arkadaşlar şuraya geldim. Şurası iki oldu. Sonra arkadaşlar şuradan uzattım. Bak daha uzağa gittim. on bir verdim. on bir verince ama sadece üçe gidebildim. Sadece üçe gidebildim. Şurası da üç olsun. Şimdi o zaman ne oluyor arkadaşlar? Bak üçten şöyle geliyor. Bak şurası dört. Şuradan şöyle gider. Tabi burası E iki. Yani bunu siz böyle tek tek değer vere vere çizmeniz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kazanım testte görüşürüz.